Atatürk Düşünce Derneği'ne, sevgili dostlarıma, sevgili Atatürkçülere teşekkür ederim.
Ödülüne vermek üzere öğrencisi Sevgi Girişken'i. Sevgi Hanım.
Sevgili öğretmenim.
Şu öbür tarafa.
Ne kadar güzel bir sürpriz yaptınız bana. Sevgili arkadaşlar, Hasan Güneş öğretmenim Sakarya İlköğretim Okulu'nda öğretmendi. Ben onu tanıdığım zaman. O zaman kendinin kim olduğunu çok iyi bilmiyordum, öğretmenim olmadı. Ama ağabeyimin öğretmeniydi, okulumun öğretmeniydi, çok seviyordum. Ve gelip de dernekte üyemiz olduğunu görünce göğsüm kabardı. Genel kurulda bulup yanıma getirdim. Hala çalışkan, hala halkının öğretmeni, hala benden genç ve dinç. Kutluyorum onu. Başarılarının devamını diliyorum. Uzun ömürler diliyorum. Seni hep burada görmek istiyorum. Şöyle bir tutalım. Bir çekmek istiyor arkadaşlar.
Emekli öğretmen. Efendim yaş seksen.
İnanmıyorum. Hala otuz beş yaşında görünüyorsun öğretmenim.
Yaşım seksendir. Sene öğretmenlik hizmetim vardır.
Ben elli yaşındayım, benden genç.
Ondan bu yana da emekliyim. E, sağlığım, sıhhatim iyidir, şükürler olsun. Üç tane çocuğum öğretmendir. Efendim vatana, millete hizmet etmektedirler. Ee, rahatım, sıhhatim iyidir, şükürler olsun. Cenab-ı Hakk'ın verdiği sağlık ve sıhhat içinde bu memlekete yaptığımız hizmetleri e, görenler, bilenler, kabul edenlere çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Ee, öğretmen demek hizmetkar demektir. Vatanımızın çocuklarına, memleketimizin, yurdumuzun, milletimizin çocuklarına hizmet etmişiz. Bu emeklerimiz helal olsun. Onları gördükçe iftihar ediyoruz. İftihar duyuyoruz. Zevk duyuyoruz. Ee, benim en az en az gözümle gördüğüm hali hazırda yaşayan on beşten yukarı öğretmenim vardır. Yani kendi öğrencilerimden öğretmen arkadaşlarım vardır. Hepsi maşallah hizmetkar durumdalar. Ee, inşallah çok uzun yıllar daha hizmet ederler. Onu Cenab-ı Hak'tan diliyorum ve hepinize saygılarımı sunuyorum.
Türk devrim tarihinde belirli ve sayılı günlerimiz vardır. Bu günler başlı başına her bir ayrı ayrı gün olmayıp Türk devrimlerinin gerçekleşmesinde ve Türk ulusunun oluşmasında her birinin ayrı bir yeri ve önemi vardır. Ve bunların bütününde de Ulu Önder Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyet'in bütünü vardır. İşte bugün Arap alfabesinin bırakılıp Latin harflerine, yani Türk ulusunun biliyoruz ki ulusların oluşumunda en önemli etkenlerden biri de dil birliğidir. Dil birliğinin oluştuğu gün, başlangıç günüdür. Bu anlamda bir aradayız. İçinde bulunduğumuz durum belli. Bunlarla ilgili çok şey söyledik, çok şey dinledik. Aslında Türkiye'de söylenecek tüm sözler söylenmiştir. Sözün bittiği yerdir. Önümüzdeki süreç ülkemizin bütünlüğü ve milletimizin birliği açısından çok önemlidir. Ve bugünler bize çok önemli görevler yüklemektedir. Şunu biliyoruz ki Cumhuriyet'in kuruluşuyla bir, birlikte öğretmenlerin Cumhuriyet ideolojisinin, Mustafa Kemal'in Kemalizmin ülkemize yerleşmesindeki öğretmenlerin katkısını ve önemini hepimiz biliyoruz. Bunun içindir ki millet mektepleri, köy enstitüleri karşı devrimcilerin boy hedefi olmuştur. Ondan bugüne öğretmenler bu kesimin boy hedefi olmuştur. Yine öğretmenler üzerine düşen görevi mutlaka yapacaktır. Bunda hiçbir kuşkum yoktur. Ben hepimizin bugününü kutluyor ve geleceğin bize, çocuklarımıza, torunlarımıza örnek olması dileğiyle hepinize tekrar hoş geldiniz diyor. Gününüzü tekrar.